Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bamya yemeği yapacağım. Zeytinyağlı. Bamyalarımı önceden yıkadım, temizledim. Limonlu suda beklettim. İki tane kuru soğan doğradım. Tencereme yağ koydum. İki tane kuru soğanı biraz soteleyeceğim. Biraz sotelensin. Çabuk sotelenmesi için bir miktar tuz ekliyorum. Yaz yemeklerinin zeytinyağlılarından birisi. Yazın zeytinyağlı, kışın da kıymayla, etle, nasıl arzu ederseniz öyle pişirebilirsiniz. Tadı ve lezzeti çok güzel oluyor. İki tane domates doğradım. Onları da tencereme koyuyorum. Soğanla birlikte ocağımın altını açıyorum. Soğanla birlikte soteleyeceğim. Arkadaşlar, şimdi bamyamı ilave ediyorum.
Biraz karıştırayım. Biraz dibine tutmayacak kadar su koydum. Kapağını kapatıyorum. Biraz sararsın. Arkadaşlar, yemeğimiz sotelendi, gördüğünüz gibi sarardı. Üzerine suyunu ilave ediyorum. Yeterlidir. Bu aşamada içine 2-3 damla da limon damlatıyorum. Ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum, kısık ateşte 25-30 dakika pişme süresi var arkadaşlar. Piştikten sonra sunum aşamasında görüşürüz. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Sunuma hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanların ellerine sağlık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun.